Herkese merhaba. Dersimiz ikinci sınıf matematik, konumuz bölme işlemi. Bölme işlemi ile ilgili problemlerimiz var. Bu problemleri farklı şekillerde çözeceğiz. Farklı şekillerde bölme işlemleri yapacağız ve bölme işlemini daha iyi kavrayacağız. Şimdi birinci problemimize bakalım. Annem tepsideki on sekiz kurabiyeyi üç tabağa eşit sayıda paylaştırmak istiyor. Her tabakta kaç kurabiye olur? İşlem yaparak bulunuz. Burada kaç kurabiye varmış? on sekiz. üç tabağa eşit şekilde paylaştıracağız. Bunu farklı farklı yöntemlerle yapacağız. Şimdi on sekiz tane kurabiyeyi üç tabağa eşit şekilde paylaştırmak için ne yaparız? Önce birer birer tabaklara paylaştırabiliriz. Şu şekilde yaparız. Bir tane buraya koyduk. Bir tane buraya koyduk. Bir tane buraya koyarız. Bir, bir, bir. Hepsinde birer tane oldu. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Her tabakta ikişer tane oldu. Sıradaki kurabiyeleri koyalım. Buraya koyduk. Buraya koyduk. Ve buraya koyduk. Üçer kurabiye oldu. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Ve bunu koyalım. Dörder kurabiye oldu. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Ve bunu koyalım. Beşer kurabiye oldu. Son kurabiyelerimizi paylaştıralım. Bunu koyduk. Bunu bu tabağa koyduk ve bunu da bu tabağa koyduk. Altışar kurabiye oldu her tabakta. Birer birer paylaştırdık. Bu şekilde paylaştırabiliriz. Üç tabağa eşit şekilde koyduk. Hepsine bir, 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 bir koyarak on sekiz kurabiyeyi dağıttık. Şimdi çıkarma işlemi yaparak bölme işlemini yapacağız. Üçer üçer çıkartacağız. Kurabiyeleri üçer üçer dağıtacağız. Üç tabağı çünkü eşit şekilde paylaştırıyoruz. Üçünü dağıtıyoruz, üçünü dağıtıyoruz, üçünü dağıtıyoruz, üçünü, üçünü, üçünü dağıtıyoruz. Şimdi on sekizden üçü çıkardığımızda kaç kalır? on beş. on beşi buraya yazıyoruz. on beşten üçü çıkartıyoruz. on beşten üç tanesini daha dağıttığımızda on iki kurabiye kaldı. on iki kurabiyeden üç tanesini daha dağıttığımızda dokuz kurabiye kaldı. dokuz kurabiyeden üç tanesini daha dağıttığımızda altı kurabiye kaldı. altı kurabiyeden üçünü daha dağıttık, üç kurabiye kaldı. üç kurabiyenin üçünü daha dağıttık, sıfır kurabiye kaldı. Kaç kere dağıtmış olduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani her tabağa altışar kurabiye düşmüş oldu. Peki bunu bölme işlemiyle nasıl yapıyoruz? on sekizi üçe böleceğiz. on sekizi üçe bölelim.
birin içinde üç yok. on sekizin içinde üçü arıyoruz. Üçer üçer on sekize kadar sayalım. Siz de benimle birlikte sayın. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Kaç tane üç saydık? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere üç, on sekiz. on sekizden on sekizi çıkaralım. sıfır, sıfır. Bir tabakta kaç kurabiye var? altı kurabiye. Farklı farklı bu şekilde yapabiliriz. Şimdi bölme işlemini yaptık. Burada bölme işleminde bölünen sayımız neydi? Farklı şekillerde bölme işlemimizi yaptık. Yaptığınız bölme işleminde aşağıdaki terimleri ifade eden sayıları uygun yere yazınız demişler. Şimdi bölünen sayımız ne? Tepsideki kurabiyeler. Kaç kurabiye vardı? on sekiz. on sekiz kurabiyeyi böldük. Kaça böldük? Bölen kaç? üç. üç tabağa böldük. Peki sonucumuz kaç çıktı bölümümüz? Bir tabakta kaç kurabiye varmış? Bölümümüz ise altı. Bölünen on sekiz, bölen üç, bölüm altı. İkinci örneğimize geçelim. Zeki her gün dört tane mandalina yemektedir. Buna göre Zeki on altı mandalinayı kaç günde yer? on altı mandalinayı dörder dörder günlere paylaştıracağız. Bölünen sayımız on altı, mandalinaları paylaştıracağız. Kaça böleceğiz? dörde böleceğiz. Dörder dörder paylaştıracağız. on altının içinde dördü arayalım. Dörder dörder on altıya kadar sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı. Kaç tane dört var? dört tane. Bölümümüz dört. dört ile dördü çarpıyoruz. dört kere dört, on altı. altıdan altı çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Günde kaç mandalina yer? dört mandalina yer. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir fırıncı raftaki sekiz ekmeği poşetleyip ihtiyacı olan dört aileye eşit sayıda paylaştırıyor. Her poşette kaç ekmek olduğunu bulunuz. Paylaştıracağı ekmek sayısı kaç? sekiz. Bu sekiz ekmeği kaç aileye paylaştıracak? dört aileye. Yani dörde bölmek zorunda sekiz ekmeği. sekizi dörde bölüyoruz. sekizin içinde dört. Dörder dörder sekize kadar sayalım. dört, sekiz. Kaç tane dört saydık? iki. iki kere dört, sekiz. sekizden sekiz çıktı, sıfır. Her aileye düşen ekmek sayısı kaç? iki ekmek. Her poşette iki ekmek var.
Dördüncü sorumuzu yapalım. on sekiz fidan iki okula eşit olarak paylaştırılacaktır. Her okula kaç fidan düştüğünü bölme işlemi yaparak bulunuz. Bölme işleminin terimlerini noktalı yere yazınız. on sekiz fidanı iki okula paylaştıracağız. Bölünen sayımız kaç? on sekiz. on sekiz fidan bölünen sayımız. Kaç okula paylaştırıyoruz? iki okula. Burası bölen sayımız. ikiye bölüyoruz. on sekizi ikiye bölelim. on sekiz ikişer ikişer on sekize kadar sayalım. Siz de benimle birlikte sayın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Kaç tane iki saydık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Her okula dokuz fidan düşer. dokuz kere iki on sekiz. on sekizden on sekizi çıkardığımızda sıfır kalır. Her okula dokuz fidan düşüyor. Bu da bizim bölümümüz. Bölüm. Şimdi aynı işlemi yan yana yapalım. on sekizi ikiye bölüyoruz. on sekizi ikişer ikişer on sekize kadar saydık. Kaçtı? dokuz. Yan yana yazılışı bu yan yana yazılışı bu şekilde. on sekiz bölü iki eşittir dokuz. Bölünen sayımız kaçtı? on sekiz bölünen iki bölen sayımız dokuz ise bölüm. Sorularımız burada bitti. Size bir soru sormak istiyorum. on altı bilyeyi dört çocuğa eşit şekilde paylaştırırsak bir çocuğa kaç bilye düşer? on altı bilyeyi dört çocuğa paylaştıracağız. Cevabınızı yorumlara yazın. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.